Kazancı.
Bir eve gideyim mesela, bir milyarlık şey üç milyar dört milyar alıyor. Üü, kazıkçılık ne?
Çarşı esnafından Ümit Öncel. Bir vatandaş ev aldığı zaman yani en önemlisi anahtarının kapı göbeklerinin değiştirilmesi. Çünkü e, eve verdiği zaman e, bir boyaçı giriyor, elektrikçi giriyor, sucu giriyor. Bunların anahtarı dağılıyor. Dağıldığı zaman kötü niyetli olan insanlar olmadığı zaman açar. Ama eve girdiği zaman kapı göbeklerini değiştirse en azından kendi kendine şey der, yani sağlamı almış olur efendim. Ben yabancılarda çok görüyorum. Yani kiraya geldikleri zaman gene hemen gelip ilk etapta göbeklerini değişiyor ama bizim yerlimiz maalesef biraz bundan geride. Yani normal iyi bir göbek takılırsa yedi yüz elli milyon gidiyor yani e, göbeğinden beraber. bin lira arasında gider gelir. Ha, var ucuzu da var ama biz ucuzunu iyi görmüyoruz. Kalenin ürünü daha sağlamdır. Göbeği değişirse, kapı göbekleri değişirse en azından kafasındaki problemi silmiş olur efendim. Kapının arkasında kilit bıraktığı zaman, çıktığı zaman çektiği kapı açılmaz. Onu işte biz gidip sehirbazdan aletimiz var, açıyoruz. iki yüz elli falan üç yüz lira gidiyor. Yerine göre, semtine göre. La vallahi ben onlara bir şey söyleyemem. Çünkü var öyle esnaflar var abi. Yani e, okula gidiyor çocukları, kilidi komşuya bırakıyor, ora bırakıyor, kapı altına bırakıyor. Yani bunlara çok dikkat etmek lazım. Öyle, özellikle yani ev anahtarını kimseye vermemek lazım.
Bir milyarlık şey üç milyar dört milyar alıyor.